Merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bakalım otuz bir Aralık Balık Dolunayı'nın kolektife mesajı nedir? Bunun üzerine kısa bir tadımlık bir açılım yapmak istiyorum. Herkese beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi gönderiyorum. Bizlere neler verecek? Önemli bir dolunay, mavi dolunay. Biliyorsunuz ki bir ay içinde iki defa dolunay olduğu zaman biz buna mavi dolunay diyoruz. Blue Moon dolunay diyoruz. Süper bir dolunay gerçekten. Ama e, bir Ağustos Kova dolunayı, otuz bir Ağustos Balık dolunayı e, aynı ay içinde olduğu için mavi dolunay olmuş oluyor. Nadir görülen bir dolunay türüdür gerçekten. Bu açıdan önem arz ediyor. Yoksa dolunayın renginde herhangi bir mavileşme ya da bir şey olmuyor. Sadece atmosferin kirliliğinden dolayı, çevre kirliliğinden dolayı, doğadaki kirlilikten dolayı rengi geçici olarak bazı bölgelerde mavi olarak görülebilir. Neleri bize verecek? Önemli bilgiler veriyor. Gerçekten hayatımızda birçok konuda hız alacağımızın, hareketlilik kazanacağımızın bilgisini görüyoruz. Biraz kendimizi melankolik, biraz çıkmazda hissedebiliriz. Depresyonda hissedebileceğimize dair bilgiler veriyor bize aynı zamanda burası. Yani hüzünlü zamanlar yaşayabiliriz çünkü işin içinde bir de Satürn var ya, Satürn sorumluluklarımızı almamız gerektiğini öyle gösteriyor bize. Ee, ağır bir öğretmen, karmanın gezegeni bizi biraz kısıtlayacaktır. Aklımızı doğru kullanmaya, daha böyle mantıklı düşünmeye itecektir bizi. Bazı tamamlanmalar yaşayacağız aslında. Ee, yeni başlangıçlar yapmak için uygun bir zaman değil. Yeni başlangıçlarımız ayağımıza dolanabilir, elimize dolanabilir. Bununla ilgili sıkıntılar yaşayabiliriz. Gözyaşları biraz dökebiliriz. Gözyaşları döktürebileceğine dair bilgi veriyor. Biraz hüzünlü de geçireceğiz. Çünkü çatışmalar yaşayacağız. Kendi içimizde içsel benliğimize yöneleceğiz. Maneviyat önem kazanılacak ve bu dönem gerçekten şifa çalışması, şifa yardımları almak için uygun bir zaman. Çünkü e, her şeyden önce Formalot denilen kraliyet yıldızı ve e, Tuban yıldızından dolayı, Tuban diye yazılıyor. Tuban yıldızından dolayı da maneviyatı içeren bir yıldız. Aynı zamanda spiritüel çalışmaları, e, önemli haberler alacağımızı gösteriyor Formalot yıldızı. Tabi bu arada kötülüklerle uğraşanlar cezasını bulacak. Kötü, karanlık majilerle uğraşanlar. Ama bu maji, karanlık negatif enerjilerden de kurtulmak adına anahtar kartındaki gibi doğru bir yardımla, doğru bir e, noktada şifalanabileceğinize, kendinizi bu ilişkinizdeki esareti, hayatınızdaki blokajları çözebileceğinize dair bilgiler veriyor burası.
Aslında özel hayatınızda da evet Merkür Retro'da, Venüs Retro'da ama bir dönemden, bir döngüden geçeceğinizi gösteriyor yeni aya kadar. Aslında var olan bazı sorunları çözme, bir takım küslüklerin bitmesi adına fırsatlar da veren bir dolunay ama yardımlar da almak gerekiyor. Aradaki kötü enerjileri temizlemek, e, maneviyatı kuvvetlendirmek önem arz ediyor açıkçası. Bunlara yoğunlaşmak lazım. Bu aynı zamanda bir takım fırsatların da e, önünüze gelmemesi için birilerinin art niyetle uğraşacağının da işaretini ve bilgisini e, veriyor bizlere. Son olarak üç tane açıyorum. Aslında bu ruhsal yolculuk birçok konuda kendinizi yenilemeye, yenilemeye, belki evinizde bir takım yenilikler yapmaya, ilişkinizi daha güzel bir evreye taşımaya, küs olduğunuz bir insanla doğru bir iletişim kurma, kavuşma yolunu getiriyor. Bu arada gizli saklı yaşanan, böyle sanki hiç kimsenin haberi yokmuş gibi gördüğünüz bazı gizli saklı aşklar, bazı gizli saklı olaylar deşifre olabilir, ilişkiler deşifre olabilir. Bambaşka bir imtihan, bambaşka bir süreç yaşanabilir. Açıkçası e, görmezden gelinen, gelinenlerin görünür olacağı bir zamana da işaret ediyor ama gerçekten manevi bir iyileşme de sunan bir dolunaya doğru gidiyoruz diyor. Efendim güzellikler olsun. Ee, otuz bir Ağustos Perşembe günü dört otuz beş dört otuz altı arası olacak Türkiye saatiyle. Ee, güzel bir e, dolunay zamanı geçirmenizi temenni ediyorum. Dolunay zamanları huzursuzluk, uykusuzluk, gerginlik yaşamanız, boğulur gibi olmanız çok normaldir. Ağır, migren ağrıları falan bunlar tamamen geçicidir, normaldir. Dolunayın ilk, dolunay kendini ilk bir haftasında hissettirir, olduktan sonra bir hafta boyunca daha etkisini yoğun bir şekilde hissederiz. Olduğu gün, gerçekleştiği gün daha yoğun duygular yaşarız. Böyle sinirli, agresif, huzursuzluk, içimiz içimize sığmıyor gibi olabilir, yorgun argın olabiliriz. Ve gördüğümüz mesajlar çok önemli, rüyalar çok önemli. Bir rüya günlüğü tutun. Çünkü gerçekten balık olunca işin içinde spiritüellik baş köşede oluyor. O yüzden e, gerçekten önemli mesajlar veren e, bir dolunayla karşı karşıyayız. Hayırlı akşamlar diliyorum.